Atmaca mı o? Bana küfür mü ettin sen? Bana ana avrat sövdün mü sen? Sen bana ana avrat sövdün mü? Dying Light 2 serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. En sonki bölüm hatırlarsanız Fatih mi Tolgan biri ölmüştü. Ne kadar mutlu olmuştum. Sonra ben gittim evreni yok ettim. Evreni yok edince oyun bitti. Sonra oyuna tekrar girdim. Arkadaşlar görevi yaptık sayıyor. Görev görünmüyor. Burada da işte şey var. Hani görevin verdiği eşyalar duruyor hala. Hatta şöyle yaptığımız görevler duruyorsa. Ha yok, yaptığımız görevleri göstermiyor. Görevi yaptık sayıyor arkadaşlar. Görevlerin içinde yok o görev. Evreni yok ettik. Öyle bir son oldu mesela. Dying Light 2 bitti öyle ama tabi biz geri oyuna devam et deyince buradan başlıyor. Ben şu mafya görevini seçtim. Mafya görevine gidiyordum.
You have to save your sister.
Şu kız kardeşimi kurtarmak zorundayım. Ne diyorsun oğlum, sen kimsin?
What are you talking about?
Ne kız kardeşi?
Who are you?
You've been searching for your sister, haven't you?
He, kız kardeşimi arıyorum. Sen nereden tanıyorsun?
How do you know me?
He, beni nereden tanıyorsun oğlum?
Your sister's in danger. You must hurry.
Nerede lan kız kardeşim?
My sister, you say?
Mafya görevini yapacağım önce ama. Kız kardeşim dedin.
Yes, save her.
Nerede oğlum? Nasıl kurtaracağım oğlum?
Are you nuts?
Deli misin nesin sen?
You can't be talking about my sister.
Benim kız kardeşim olamaz oğlum.
What are you waiting for? You have to get to her before it's too late.
Alo, waiting for, ne diyorsun oğlum sen? Nerede bulacağım lan ben kız kardeşimi?
Where am I going?
Nereye gideyim söyle bana.
Renegades are holding her in one of the condos on Gabriel Passage, right by the old hotel.
Oraya götür de. Bu muhalifleri de vallahi dövmek lazım ya.
She'll die unless you get there. You have to save her.
Tamam ben gidip gidip kurtarırım canım.
Just stand there like that. Save your sister!
Oğlum ne bağırıyorsun lan?
Okay, I'm on my way.
Git sen kurtar. Bana artistlik yapacağına git muhaliflere artistlik yap. Allah'ın cezası. Gideceğim şu mafya görevini yapacağım. Bıçak veriyor. Ben bıçak istiyorum ne zamandır. Ya kaldır oğlum. Şu poponu kaldır ya. Arkadaşlar bu arada el bombasını biraz yükselttim ben videoya girmeden önce. El bombasını full seviye yapacağım. Şu an el bombamız güzel vuruyor. Ama full seviye yapmadan el bombası üretmeyi düşünmüyorum. Abla tekme atamadım ablaya ya. Ablaya tekme atacaktım. Şimdi şu mafyanın bir izini sürelim. Mafya neymiş lan? Şu bıçağımızı alalım. Bıçağı da fena bir şey yapalım böyle. Bak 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 şimdi bak. Bak. Bağır da bir ağzına koyayım o bağırdığın ağzına. Allah'ın cezası. Öyle ağzını ayırırım senin. Lan burada da görev varmış. Dayı sana gelemem şu an. Mafyanın izini sürmeye. Dur abi. Abi. Bak şurada mafyanın izini sürüyorum. Buna ne olmuş? Ölmüş bu. Bunu niye yemediniz? He? Bunu niye yemediniz? Geleni geçeni yiyorsunuz. Bu niye burada kaldı? Arkanızdan ağlar sonra. Yiyin oğlum bunları. Allah Allah. Ben mi öğreteceğim sana? Sen niye öğretmedin bunlara yeneceğini? He? Allah'ın cezası. İki lootlayayım da seni, kendine gel. Baba hop. Görüyor musun? Üçünü de pazara yolla. Hatta 4 oldu, gördünüz mü? Böyle pazara yolla. Hop 5 oldu, gördünüz mü? Şimdi ayak izlerini kaybettim. He. Ayak izleri şurada. Şunları artistlik yapacağım derken şuradan mı çıktınız oğlum?
Şu bir fenerimizi açalım. Buradan geçtiler. Onları duymayın. Gelin beni duyun. Nerede kaldı? Ben yarı zombi sayılırım. Bana niye artistlik yapıyorsunuz siz? He? Elin adam buradan rahatça geçiyor. Ha şurada ayak izleri devam ediyor. Ne oldu? George. Ulan külüstür şey mi? Nerede lan George? Ha George da yukarıda. Dur şu George'un bir oraya gidelim. George'dan da bir görev alalım.
This is home.
Ne diyorsun oğlum? Ne konuşuyorsun? Bir sus lan.
What's going on?
Ne oluyor burada?
Nothing, unfortunately.
Ne oluyor? Trafo elektrik geldi ama bir faydası olmadı.
Electricity's back on in the old transformer room, but can't get it working for me.
E oğlum onun bir şeyi meme yapmıştır. Uçlarını bir üfle. Bir şey yap.
Think the fuse is blew.
Sigortalar mı attı?
This was my chance to bring her back to life.
Kimi? Oğlum kimseyi artık hayata döndüremezsin
Come again?
My wife, Megan.
ya. Elektrik sayesinde hayata mı dönecek?
Electricity, she will live again.
Nasıl lan?
So, you mean to bring your wife back from the dead?
Karnı diriltmekten nasıl? Nasıl oğlum? Ne iş lan o? Allah Allah.
She'll be with me again.
Yine birlikte mi olacağız?
She'll bring the groceries.
Ne diyorsun oğlum?
We'll cook together and talk long into the night.
Abi sen Frankenstein misin?
But how if she's...
Allah Allah. Nasıl olacak oğlum öldüyse yani? Artık galiba şey için çok geçtir.
Oh, how we'll laugh.
Ne deniyor lan ona? Böyle cızıt cızıt elektrik veriliyor ya.
Watch movies till sunrise.
Sabaha kadar film izleyeceksiniz falan.
Okay, I give up. Where are the fuses?
Nerede bu sigortalar? Yardım edeyim sana.
Downstairs.
Ya sıkıntı yok ya.
There are loads unconnected.
Ben temizlerim ya.
I tried to get it myself, but
Ben hallederim.
I gotcha. I'll do what I can.
give you everything precious that I have left.
Ama benim bir önce mafyayı bulmam lazım. Tamam halledeceğim ya.
My Megan is all that matters to me.
Anlaşılan adam kafayı yemiş arkadaşlar.
I'll be waiting in our apartment.
Gidelim de bir elektrik verelim. Bir şey yapalım.
Below us.
Adama verelim elektriği. Bir gör bakalım al karın lan diyelim. Ama şu an benim bir abi mafyatik işlerim var. Mafyatik işlerim olduğu için şu an sana gelemeyeceğim. Dur oğlum sen de hemen her yere tutunma ya Aiden. Buraya mı girmişler bunlar en son? Ne yapmışlar burada? Oğlum bence buradan bunlar yürümüşler böyle. Bak şurada ayak izleri devam ediyor. Oyun beni şaşırtma. Aha şurada biri ölmüş. Oğlum şunları da elleme artık ya. Sadece şey yap ya. Bak gelecekler yiyecekler bizi ya. Ne vuruyorsun? Şurada sinematiğe girmişim. Allah'ın cezası. Sen de zombileri öldüreceğim, beni değil. Öyle seni elektriğe veririm. Oğlum bu niye ölmedi lan? 5 gün uğraştım şunun için. Ne oluyor lan? Ananı satayım, şey de geliyor. Çılgın da geliyor. Ha o çılgını öldürecekmişim zaten. Ananı satayım çılgın. Gangsterlerimi ortadan kaldır. Mafya bu muymuş? Gangster kim oğlum? Nerede o anasını sattımın oğlu? Oğlum bir yerden kalkayım ağzınızı kıracağım. Bakar mısınız? Bir şeyler uçup duruyor. Şu tükürenler nerede? Önce onlar. Ne oluyor oğlum?
Mal oğlum al. Bir git şuradan. Başka? Aa orada var. La bir dur bir dur. Bunlar nasıl çıldırmışlar? Şu zombinin de mafyasına denk geldik lan. Geliyorum geliyorum bekle. Lan nasıl böyle bir şey yaparsın Aiden? Mal oğlum al. Ne oldu tükürdün ettin. Sen bir aşağı in. Sen de bir aşağı in. Sen de öyle havada döverim. Gel buraya. Gelişine de bir tane buna koyalım. Şimdi ben bunları bir lootlayayım. Gel buraya. Mal oğlum al. Oo nasıl döndü lan o birden öyle? Bir anda geldi lan. Ağzını kırdım. Ya şu küçükten nefret ediyorum ya. Şu anasını sattığımın küçüğünden nefret ediyorum arkadaş. Dur lan şunu al. Artık yetmez mi? Allah'ın cezaları. Şundan da bir şu loot al. Daha yok herhalde. Bunun canı azalıyor mu la böyle? Hiç ahu yapmıyor bu. Dur bakayım. Dur normal kaç tane var? 2 tane var. Bunu arkadan arkadan bunu alırız aslında ha. Dur bakayım. Ben şuna 2 tane daha sıkayım arkadaşlar. Oğlum bir dakika buna işlemiyor lan. Heh dur şimdi işletebiliriz. İşliyor mu buna ya? Çok da emin değilim ama. Bakayım. Heh şimdi işledi. Mal oğlum al gitti de şey yaptı. <laughs> Kafa attı. Geri zekalı. Sen bunu hak ettin oğlum. Ağzını kırdığımın çocuğu seni. Lan dur dur tam sen daha güçlüsün dur. Ananı satayım. Can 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 can. Dur oğlum bir dur lan bir. Olduğun yerde. Dur Allah'ın belası. Lan bir dur. Heh tamam öldürdük ya sonunda. Dur lan bir artık yeter. Heh şimdi lootlayayım arkadaşlar şunları hızlıca. Mafyayı hallettik mi? İyi bıçak geldi. Oh bıçak geldi. De bıçağı tek geliştirme yapabiliyormuşuz ya. Tüh o kötü oldu işte. Şunu da bir lootla. Şu şerefsizi niye lootlayamıyoruz? Arada bu Allah'ın cezası karıyı lootlayamıyoruz. Tamam neyse bunu da hallettik. Şimdi şurada şu dayı için şey yapalım. Elektrik trafosunu halledelim. Tamam mı? Şu dayının görevini yapalım. Yazık dayı şey yaptı. Ben dedi karımı canlandıracağım dedi. Ben dedi kafayı yedim dedi.
Hello? I fixed the fuses.
Dur. Ha bu şeyleri bunları böyle öldürmem gerekiyormuş. Burasıymış asıl yer. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Şuraya bir girelim. Şunu bir modifiye edeyim ben bir. Oğlum çok güzel şey veriyor lan.
398 olacak. Buna bir de süs takalım. Buna ne? Şunu takalım hadi. Çete lideri süs takalım. Nasıl olsa mafya görevinden geldi bu bize.
Try it now.
Kardeşim tamamladım. Durayım bir saniye. Oldu mu? Yaşıyor mu? Megan'ın yaşıyor mu? Nasıl oğlum? Gel kendin bak mı?
All right.
Geleyim abi, bana da öğret de ben de milleti canlandırayım. Senin görev nerede peki? Heh, şuradan bana böyle bir şey çak ki ben de gelebileyim. Ne oldu abi? Nerede abi yenge?
Hello, darling.
Aga be!
So nice to hear your voice again, Megan.
There were no crinkle cut fries, so I bought plain ones.
Lan anasını satayım. Lan abi çok üzüldüm sana lan.
Sure, they can be plain.
Vay anasını satayım. Sesli mesajmış lan karısı. Mal mısın oğlum?
Is that your wife?
Karı ölmüş daha, sen şey ne yapıyorsun?
Yes, my Megan.
Gerizekalı, sesli mesaj senin karın mı? Yani.
My beloved Megan. We're watching a movie together tonight.
Arkadaşlar çok kötü oldu.
Can you recommend anything?
Biraz ara verebilir miyiz?
I think you should let Megan choose.
Megan seçemez oğlum.
You're right. Thanks for the help.
Ulan rica ederim, şerefsiz duygulandırdın. Ağzını kırdımın çocuğu.
Me and Megan, we're so very grateful. I have some of her jewelry.
Neyse.
She hasn't been dressing up much lately.
Allah Allah. Süslenemez abi, ölü ölü.
Please.
Allah'ın gerizekalısı, kadın ölmüş. Ama neyse dur adama şey yapalım. Mücevherleri almayacağım arkadaşlar.
I don't need it, and she means a lot to you.
Ya benim, sen kendin takarsın. Megan gibi yaparsın kendini.
She does look quite stunning wearing it.
Ay George'cum ben geldim hayatım falan yaparsın, tamam mı? Rica ederim.
I'm glad you're together again.
Hadi yengeye de çok selam. Ne yapalım artık arkadaşlar. Deliyle deli olacağız, yapacak bir şey yok. Ben gidiyorum buradan. Allah'ın cezası adam. Oğlum biz bayağıdır yeteneklerde seviye atlamıyoruz. Atlamışız anasını satayım. Niye söylemiyorsun oyun? Şuna vereceğim. Bu neydi? Çarpma, geç onu. Şuna vereceğiz. Tamam. Şimdi 1.2 kilometre mi? Mal mısın oğlum? 1.2 kilometre nedir? Şuradan günlüğü seçelim mi? 179 kız kardeş. Hey lan Mia'yı kurtaralım. Mia'yı kurtarmaya git. Adam kız kardeşin kız kardeşin deyip duruyor. Gerizekalı adam. Dur gidelim mi? Şuradan şöyle. Tam istediğimi yapmıyor. Arada o duvardan yürümüyor arkadaşlar. Zaten ters yöne gidiyormuşuz. Gidelim şuradan. Ondan sonra şey nedir onun adı? Şu kız kardeşi kurtar neymiş? Şu muhalifleri falan bir dövelim artık. Yavşaklar. Geleni geçeni sıkıştırıyorlar bir yerlerde ya. Aptal herifler. Kız kardeşini kurtar diyor. Gidelim kurtaralım ya. Nerede o? Ha, daha ileride. Şunu açtık arkadaşlar. Takatimiz bitene kadar koşuyoruz artık. Önceden takatin yarısına kadar koşuyorduk. Bence güzel yetenek. Ama bunun da kötü yanı şu. Takat bitti mi kalıyoruz ortada. Nerede o? Aa, Mia'yı kurtarmaya git. Oğlum, Mia burada mı? Siz ne yapıyorsunuz da?
Oğlum karanlık bölgede insan aktivitesi var. Kardeş Mia burada mı? Mia burada mı kardeş? Sen hemen korna çalma oğlum. Nerede lan kız kardeşimi ne yaptınız? He? Nerede lan benim kız kardeşim? İt oğlu itler. Lan nereden çakıyorsun da? Ne vurdu anasını satayım lan? Burada mı lan sen misin kız kardeşim? Gerizekalı. Nerede lan kız kardeşim? Sen misin lan kız kardeşim? Sen hiç kıza benzemiyorsun. Oğlum ben seninle biraz uğraştırırsın diye düşündüm. Bir tane koydum öldün. Mia, burada mısın yavrum?
Are you hurt?
Don't touch me!
Don't be afraid. I won't hurt you.
Lan dur. Korkma, sana zarar vermeyeceğim. Sen kimsin?
Who are you?
Kimsin kızım sen?
And who are you?
Ya ben yardım etmeye geldim oğlum.
I came to help. Some old man sent me.
Bana yaşlı bir adam gönderdi.
I don't know you.
I'm Aiden.
Lan Aiden benim adım. Tanısan ne olur, tanımasan ne olur. Adamları dövmüşüm gelmişim buraya.
Run.
Çık git.
Meet me outside. Hurry.
Sus, dışarıda buluşuruz, yürü git.
There's a windmill nearby. I'll meet there.
Bekle beni orada, tamam mı? Konuşuruz. Numaranı ver bana. Dur kız taklidi yapayım. Ben iyiyim beyler. Bir şey yok. Sıkıntı yok yani. Beni kimse kurtarmadı. Şimdi bunlar beni kız zannediyor. Anladınız mı? Buradan şey yapacağız. Ben bunlara sürpriz atak yapacağım. Gördünüz mü kızı? He? Allah'ın cezaları. Aha kız burada. Gördün mü kızı? Öldünüz mü oğlum? Şurada sandık var. Şunu açarım ama. Buradan 400 lira çıkıyor lan. 400 lira az mı? Şunu bir açalım. Oğlum böyle 500 IQ planlarla ele geçirdik bunu. Abi sen niye ölmüyorsun hala? Bu neyin öksürmesi, neyin yaşama sevinci lan adam? Öl işte. Hala yaşayacağım diye uğraşıyor. Oğlum bir akü bulamadık ya. Akü lazım bana ya. Akü nerede bulabilirim? Ben bir araştırayım akü bulma yerlerini. Şimdi ne yapacağız? He, şu kızla görüşecektik. Kızın yanına gidelim yavrum diyelim. Senin diyelim baban mıdır, deden midir? Manyak gel kız kardeşini kurtar. Sen ne yapıyorsun dayı orada? Her geldiğimde seni ben burada mı görmek zorundayım? Bu kız buradan nasıl çıkmış hem? Şurayla çalıştırın yavrum ya. Kız şu tarafta. Ben kızın yanına bir gideyim ya. Neyse orada güzel oldu. Başarılı bir kurtarma görevi oldu. Tutunursun be Aiden. Tutunursun be Aiden. Ha şuradan şöyle şey yapalım. Tamam güzel. Canımız da biraz azalmış ama önemli değil.
Killian?
Killian mı? Ne Killian oğlum, ben Aiden. La bir çık çık.
Never.
Vallahi tekmeyi koyamıyorum. Tekmeyi koyabilsem tekmeyi koyardım. Kızla konuşmadan önce bir dakika arkadaşlar. Lan. Sülalesi rahat.
Need something?
Gel buraya. Bir şeye ihtiyacım var ki sana geldim yavşak.
Good trade.
İki de şundan alsam. Bir tane şundan alsam. O 23 binlik daha şeyimiz olmuş oğlum bizim. Satılacak 28 bin de bizde olmuş.
You'll need that.
Lan Allah'ın cezası adam.
Are you okay?
İyi misin?
Brother!
Abim.
We don't know each other, but I need you to pretend to be my brother.
Birbirimize abin gibi davranayım. Hey senin kafaya gitmiş dedenin. Başardım dedem.
But then I didn't Doubt you for one moment, my boy.
Ya benim bacım şey olacak.
Not one moment.
Pezevenklerin elinde olacak. Ben gidip bacımı kurtarmayacağım mı?
He inherited your courage, Grandpa.
Aa, keşfedelim dede.
Faced the kidnappers as boldly as you faced wrong fires.
Aa, senden aldım dedeciğim. Bak kaşım gözüm aynı sen yani, o kadar yani.
For 40 years, I've led a team of first-class firefighters against the most fearsome blazes.
Ya deli itfaiyecilerine 40 yıl boyunca alevlerle savaştım. Ben de burada şeylerle savaşıyorum. Zombilerle savaşıyorum dedeciğim. Ne oldu kızım?
Grandpa has dementia. He's mistaken you for his grandson, who died a few years back.
Belli belli, hasta olduğu belli. Aa, olsun, Allah rahmet eylesin. Öldüğünü hatırlamıyor mu?
Not that he quite remembers.
Olsun, ben arada gelir torunu şeyi yaparım. Dedem harçlık ver dedem. Ben senin torununum vallahi, harçlığını ver, çarparım ha. Dedenin kalbini kırmamak için torunuymuş gibi davranırım.
You've always been my hero, Grandpa.
Benim hep kahramanımdın dedem ya.
I always believed you could douse the flames of hell itself.
Dedim benim dedem itfaiyeci nasıl su atıyor bir görseniz çu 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 dedim yani.
Get out of it. A true firefighter ain't afraid of hell.
Ya cehenneme bir git de görürsün korkmayı.
But saving your sister like that looks like you're the hero now.
Estağfurullah dedem. Parayı kabul ederim ama.
Let's go back. I'll make you some tea.
Hadi sana bir tea yapın.
Yeah, we made everyone pee.
Çay yapsın sana.
Those were the days.
Tay bakacaksın mı?
I'll somehow explain to him that you had to go.
Ne diyorsun oğlum? Tamam eyvallah.
Thank you.
Sen şey olursa, lazım olursa ara beni. Numaram sende var. Şey yaparız yani, irtibatı kopartmayalım. Tamam güzel. Bu kız kardeş işini de yaptık.
Tapes inside an abandoned building the other day.
Ondan sonra Cima. Arkadaşlar şuradan hemen bir görev seçelim. Nerede? Böyle yakınlarda. Bir iki görev daha yapalım. Bak ha, kuş gözlemciliği. Ya bu da git şeye tırman diyecek şimdi. Neyse gidelim tırmanalım. Nereye? Ta şuraya tırmanacağız. Anasını satayım ya. Anasını satayım. Ama bu şeyle tırmandığımız yer mi? Neyse. Ben onun tepesine geleyim öyle gireyim arkadaşlar. Sizi şey yapmayayım orada, hani sıkmayayım. Ben oraya gelince görüşürüz. Yalan nedir bana söyle bana kalan. Harici düşman gibi affedilmez günah gibi. Lan ben geldim.
There's a nest here.
Geldiğimi söylemeyi unuttum arkadaşlar. <laughs> Şarkı söylüyordum.
But there are eggs in it.
Geldim. Lan burada yumurtalar var oğlum. Beyazlı şeyli, benekli, kahverengi benekleri.
White, with dots. That's right.
5 4 diyelim.
5.
Bir tanesini de ben birazdan kırıp yiyeceğim. Atmaca mı? Ben seni sevmiyorum adam. Doğa şehre dönmeye başladıysa havamız temizleniyor mu? İyi. İyi, çok iyi. İyi iyi, bak bu hepimiz için iyi. Geleceğimiz için iyi. Hemen yuvadan uzaklaşayım.
What about the tape recorder?
Kaset çalar ne olacak oğlum? Ha adamsın lan bak kuş. Ben delikanlı bir adamım falan dedi. İnşallah.
Yeah, they're probably safe here.
İnşallah yumurtadan çıkarlar.
Thank you, Aiden.
Rica ederim.
This is really a great day for me.
Benim için de çok güzel. Sana yardım edebildiğim için benim için de çok güzel kardeşim.
I'm glad I could help.
Atmaca mı o? Bana küfür mü ettin sen? Bana anavrat sövdün mü sen? Sen bana anavrat sövdün mü? Al lan al. Hadi bir daha de. Hadi. Yavşak seni. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi Aziz Thomas Kilisesi'ni inatla bana gösteriyor. Gitmeyeceğim anasını satayım kiliseye falan. Şimdi. Başka ne var lan? Ben kaç dakikada oldu bilmiyorum ki video yani. Bakayım da. Arkadaşlar aslında burada artık bölüm sonu yapabiliriz yavaştan. Kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Az olduysa da kusura bakmayın ama 3-5 tane yan görev yaptık. İyi oldu bence. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.